Ölüm esnasında şeytanın çarpmasından sana sığınırım. Yılan ve akrep gibi hayvanlar tarafından sokulmuş olarak ölmekten de yine sana sığınırım. Allah'ım, huy, amel, arzu ve hastalıkların kötü olanlarından sana sığınırım. Allah'ım, borca batmaktan, düşmanın galebesinden ve insanların başıma gelen musibetlere sevinmesinden sana sığınırım. Her türlü üzüntü, tasa, acizlik, tembellik, korkaklık, cimrilikten yine borç altında ezilmek ve insanlara mağlup olmaktan sana sığınıyorum. Faydasız ilimden, ürperti duymayan kalpten, işitilmeyen duadan, doymayan nefisten, açlıktan ki o ne kötü bir arkadaştır. Hiyanetten ki o ne kötü bir sırdaştır. Tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, kocamaktan, erzeli ömre düşüp bunamaktan, deccal fitnesinden, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınıyorum Allah'ım. Allah'ım, senden her zaman ahu eninlere yakaran, sana karşı saygı ile dopdolu ve her zaman senin yoluna yönelen kalpler dileniyoruz. Allah'ım, senden rahmetini celbedecek şeyleri, marifetinin vesilesini, her türlü günahtan uzak durmayı, her türlü iyiliğe muvaffak kılmayı, cennete nail ve cehennemden azat olmayı diliyoruz. Ne olur bilerek ya da bilmeyerek işlediğim bütün günahlarımı bağışla Allah'ım. Allah'ım, senden yapıp ettiklerimde beni en doğruya hidayet etmeni diliyor ve nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım, beni aziz kıl. Eksiklerimi gider. Bana rızık ihsan et. Beni salih amellere ve güzel ahlaka ilet. İlet ki bunların salih olanına ancak sen iletir. Kötülerinden de ancak sen uzak tutarsın. Allah'ım, cüzzam, alaca ve benzeri kötü hastalıklardan sana sığınıyorum. Allah'ım, ciddi ya da şaka olarak, hataen veya bilerek yaptığım kusurlarımı, işlediğim günahlarımı mağfiret buyur. Biliyorum ki o kusurların hepsi bende vardır. Beni ihsanlarının bereketinden mahrum etme, mahrum ettiklerinle de imtihan eyleme.
Allah'ım günahlarımızı, zulüm ve haksızlıklarımızı şaka ile ya da ciddi olarak kasten veya hata yoluyla işlediğimiz kusurlarımızı mağfiret eyle. Bütün kusurlarımızı bağışla, bağışla ki o kusurların hepsi bizde vardır. Allah'ım her işimin esası olan dinimi, içinde geçimim olan dünyayı ve döneceğim yer olan ahiretimi ıslah buyur. Hayatımı her türlü hayırları artırmaya, ölümümü de bütün şerlerden kurtulup huzura ermeye vesile eyle. Allah'ım yaşamam hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Vefatım hayırlı olduğunda da verdiğin can emanetini al. Rabbim, lehimde olan hususlarda bana inayet et. Aleyhime olacak şeylerde değil, bana yardım et. Düşmanlarıma değil, düşmanlarımın benim için hazırladıkları tuzakları boz ve onlara aleyhimde tekrar komplo kurma imkanı verme. Beni dosdoğru yola ilet ve o yolda yürümeyi benim için kolaylaştır. Haddini aşanlara karşı da her zaman yanımda ol. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.